Biliyorsunuz Chris Evans ve Manchester City gibi takımlara sponsor olan bir marka var. Bu da kim? Tabii ki de Tecno ve Tecno bu kadar isme sponsor olmasının yanı sıra aynı zamanda ülkemizde de üretim yapan bir marka. Ve biz de zaten Tecno'nun akıllı telefonlarını incelemeye başlamıştık. Örnek olarak da benim şu an önümde Tecno Spark 7 Pro modeli var. Ama konumuz bugün Tecno Spark 7 Pro değil. Tam tersi bugün bu kulaklıkları konuşacağız. Tecno'nun Buds 1 TWS kulaklıkları. Tecno Buds 1 aslında benim özellikle fiyatıyla dikkatimi çeken bir kulaklık oldu. Çünkü şimdi bakıyorsunuz 200 liraya bulabiliyorsunuz bu kulaklığı. 200 liraya bu kalitede TWS kulaklık bulmak normal şartlar altında çok da mümkün olmuyor. Hele bir de akıllı telefonunuz da Tecno'ysa zaten, ki şöyle göstereyim bak, kapağını açtığım anda burada direkt bir poplayacak. Gördüğünüz gibi kulaklıklar orada şarj durumlarıyla vesaireyle hepsiyle gözüküyorlar. Yani resmen ekosistem yoluna girmiş durumda Tecno zaten. Şöyle kapatayım bunu. Kulaklıkların yani Tecno cihazda kullanıyorsanız aynı zamanda uyumu da var. Yani öyle 200 liraya bir kulaklık aldım, hani bir ekosistem ürünü değil gibi bir durum yok. Bence gayet güzel bir iş olmuş burada. Yani Tecno hani ya bütçe dostu cihaz yapmışız ama hani bunu da yazılım desteği anlamında boş bırakalım dememiş. Buradan zaten baştan böyle 1-0 benim bir gönlümü kazandı. Hem fiyatıyla hem bu fiyata rağmen ekosistem içinde bulunuyor olmasıyla. Onun dışında şimdi şöyle göstereyim size. Cihaz gerçekten ufak bir kutuya sahip. Çok rahat işte cebine atıp taşıyabileceğin yapıda bir kulaklık. Ve şu hani diyoruz ya biz şuralar bazen çok uzun oluyor diye böyle eleştiriyoruz. Burada gayet kısa tutmuşlar bu kulaklığın uç kısmını. Bunu zaten şu şekil kulağınıza takabiliyorsunuz. Kulaklığın kutusunun içinden bir adet işte kablo çıkıyor. Neyi eleştirebilirim? İşte kulaklık kutusunun içinden çıkan silikon sayısı maalesef ki biraz yetersiz gelebiliyor. Yani genelde biz işte 3 farklı boyda silikon görüyoruz ama burada 2 farklı boyda silikon sunmuşlar. Neyse o çok önemli değil. Hani eski bir kulaklığınız varsa onun silikonunu falan takıp buraya tekrar kullanabilirsiniz zaten. Yani bir kablolu kulaklığınızın bile silikonunu buraya tekrardan aktarıp kullanabilirsiniz. Bunlar hep bu noktada yani tabii ki de eksik olsa da kapatılmayacak bir açık değil ki zaten bir silikon kaç para? Yani keşke onun yerine 3 boy silikon sunsalarmış da biz de burada daha rahat bir şekilde ya işte hem medium boyu hem large boyu hem small işte hepsi var kutunun içinden çıkıyor diyebilseydik.
Bu noktada bir eleştirim olacak ve bir adet de micro USB kablo çıkıyor. Burası da benim için bir eleştiri noktası olacak aslında. Çünkü burada micro USB girişine sahip bir kulaklıktan bahsediyoruz. Ve micro USB girişini artık genelde biz yani bu şu artık Type-C mi olsa diyoruz ki öyle de bir durum var zaten. Ama şöyle baktığım zaman şimdi bu bir ekosistem ürünü olarak da geçiyor dedim ya hani aynı zamanda. Yani mesela burada Tecno Spark 7 Pro'da micro USB girişine sahip. O yüzden diyorum ki hani telefonumun şarj aletini kullanarak bunu da şarj edebileceğim gibi düşünüyorum. O noktada belki evet kabul edilebilir diye bir düşünce içine giriyorum zaten. Ses kalitesine geleceğim. Ses kalitesi konusunda tabii ki de öyle kristal berraklığında bir ses vermedi benim için. Ki ben zaten hani böyle biraz daha ses konusunda takıntılı bir insanım. O sesin netliğinin çok iyi olmasını istiyorum. Yüksek seslere aldığımda, yüksek volümlere aldığımda sesin bozulmamasını, hala böyle o temizliğini korumasını, patlamamasını, çatlamamasını istiyorum. Burada biraz daha işte yüksek volümlere aldığınızda hafif o cızırdamaları hissetmeye başlıyorsunuz. Ama en yüksek sesi almadığınız sürece bu konuda bir problem yok. Ses kalitesi yerli yerinde. Ha, tabii ki de öyle kristal berraklığı durumu yok burada ama 200 lira için düşündüğümde beni ses anlamında da memnun etti. Aynı zamanda pil konusunda hiç fena olmayan bir pil ömrü var. Kulaklıkların her birini 4 saate yakın kullanabiliyorsunuz kutu haricinde. Kutuyu da işin içine kattığınız zaman 12 saatlik bir kullanım deneyimi sunabiliyor. Bu da işte uzun süre kullanacak biri için gayet yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum ben. Bu noktada da gayet pil konusunda beklentileri karşılayabilecek düzeyde ve Bluetooth 5.0'a sahip. Bluetooth 5.0 olması ne demek? Günümüzün en güncel Bluetooth protokollerinden birini kullanıyorsunuz demek ve bu sayede kolay kolay öyle işte kopmalar, işte arada bir kayıp yaşanmalar falan olmuyor. Zaman zaman evet böyle çok fazla kablosuz cihazın işlem yaptığı bir ortama girdiğiniz zaman tabii ki de ufak tefek kafa karışıklıkları, işte telefon onu böyle bir anlık böyle ses gidip gelebiliyor falan ama çok nadir yaşayacağınız şeyler. Yani öyle sizin genel kullanım hayatınızda sizi rahatsız edecek hiçbir durum yok bu noktada. Bunu da Bluetooth 5.0 ile sağlıyor zaten. İyi ki artık işte Bluetooth 4, Bluetooth 4.2 gibi Bluetooth sürümlerini görmüyoruz artık. Yani bugün 200 liralık Tecno Buds 1'de bile Bluetooth 5.0 var ki bu da güzel bir şey. Teknolojinin ilerlediğini gösteriyor. Bir yandan da artık keşke 720p ekranlar yerine mesela 1080p ekranlar görelim diyeceğim ama o da tabii başka bir konunun mevzusu. Diğer bir yandan hani kulaklıklarda biz şunu istiyoruz, kolay kontrol istiyoruz. Bu arada kulaklıkları da örnek olsun diye çıkarıp şuraya koyayım. Kapağı açtığınız anda da bu arada power on diyor. Sizi direkt uyarıyor yani. Ben artık açığım, devreye girmeye hazırım, kullan beni diyor. Şöyle kutuyu da bırakayım, elimde daha fazla oynamayalım. Şimdi biliyorsunuz kulaklıkların zaten üst taraflarında dokunmatik yüzeyleri oluyor. Genelde bunu mesela alt segmentlerde şey gibi görüyorsunuz, öyle işte tuş koyuyorlar, basmalı falan oluyor veya hiç olmuyor gibi durumlar oluyor.
Burada çok başarılı bir şekilde hepsini dokunmatik bir şekilde Tecno koymuş. Yani burada sesi arttırma, sesi kısma, işte sonraki şarkıya geçme, önceki şarkıya geçme, şarkıyı durdurma, işte çağrıya cevap verme, Google Asistan'ı devreye sokma vesaire gibi bütün işlemleri zaten bu dokunmatik yüzeylerden yapma şansınız var. Bu da aynı zamanda kullanım kolaylığı açısından bir artı oluyor. Yani diğer böyle bu fiyat bandındaki kulaklıklarla kıyaslarsanız. Çünkü mesela bir kulaklığa böyle üzerinde bir düğme varsa bastığın zaman beni mesela biraz rahatsız ediyor. İşte onu biraz kulağın içine gömüyorum. Orada biraz hava sıkışıyor, basınç yapıyor kulağın içinde falan. O benim için biraz hoş olmuyor. Burada doğrudan dokunmatik halletmek bunu ya böyle böyle işte şöyle şöyle falan hallediyor olmak daha kibar oluyor. Daha böyle sizi rahatsız etmeden kulaklıkla ne işlem yapacaksanız yapmanızı sağlıyor. Telefona da ulaşmanıza gerek kalmıyor. Normalde zaten yani ben bu cihazın esas fiyatını görünce bu videoyu çekmeye karar verdim. Buds 1'in inceleme videosunu çekmeye karar verdim. Yani bu fiyata bu kadar çok güzel özellik sunabiliyor olması, işte dokunmatik yüzey, işte Bluetooth 5.0 desteği, yeterli bir pil ömrü vesaire derken ya ben dedim ben bunun videosunu çekmeliyim yani. Çünkü insanlar uygun fiyatlı TWS kulaklık arıyor abi. Soruyorlar hep sürekli. Yorumlarda görüyorum ben ya şu fiyata bana bir TWS kulaklık önerin diye. Al burada 200 liraya bugün bulabileceğin, ama günü de söyleyeyim 16 Aralık 2021. Çünkü günden güne biliyorsunuz fiyatların değişme olasılığı her zaman mevcut. Yani 16 Aralık 2021 itibariyle bu kulaklığı 200 liraya bulabilme şansınız var. Ben aşağı zaten linkte bırakacağım, oradan bakarsanız diyelim. Yani genel anlamda benim kulaklıkla ilgili söyleyebileceklerim bu şekildeydi. O yüzden ya ben genel kullanım deneyimime dayanaraktan size de önerebileceğimi düşünerekten bu videoyu çektim. Ben memnun kaldım açıkçası. Özellikle Tecno Spark 7 Pro'yu da denerken kullandığım için hani o işte kolay eşleşme falan filan derken gayet güzel çalıştığını fark ettim ve benim de kullanım ihtiyaçlarıma cevap verdiğini fark ettim. İşte biliyorsunuz motoru da sattım zaten. O yüzden otobüse biniyorum. Hemen takıyorum buradan Tecno Buds'ları falan. Doğuş'la biniyoruz bazen de otobüse. O da gülüyor arkadan şu an. Takıyorum Buds'ları. Doğuş orada bir şeyler anlatıyor falan. Ben fulluyorum sesi. Duymuyorum Doğuş'u falan. Kusura bakmayacaksın artık Doğuş. İşte bu şekilde Buds 1'lerden ben memnun kaldım. Fiyatını düşünerekten çok memnun kaldım. Açıkçası Tecno'nun yapacağı diğer hamleleri de merakla bekliyorum. Belki de bir ekosistem geliştirme konusunda gerçekten hızlı ilerleyebilirler. En azından bana bu anlamda bir güven verdi. Ve zaten Tecno'nun da işte bu sponsorluklarına falan bakınca da insan diyor ki ya gerçekten büyük bir marka diyorsunuz. Ya bir yandan Manchester City'ye sponsor olmak kolay değil veya ne bileyim Chris Evans'ı reklam yüzü olarak kullanmak çok kolay işler değil. Buradan ülkemizde üretim yapan Tecno'nun iki ayrı cihazı şu an yanımdaydı zaten ve zaten Spark 7 Pro'nun incelemesini çekmiştim. Bugün de Buds 1'i sizlere anlatmak istedim. Bizden bugünlük veya bu haftalık bu kadar. Sonraki videolarda, sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Bay bay.